Aziz ve azize kardeşlerim, Hicri ikidir Ramazan'ın Müslümanların gündemine girmesi. Biliyorsunuz Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetiyle beraber Ramazan'la tanıştılar. Ramazan ayını zaten biliyor Araplar, Ramat diyorlar o aya. Ondan sonra artık Ramazan diye isimlendirildi o ay, ay ve o ay oruç ayı oldu. O ayın oruç ayı olduğuna dair Kur'an'ın bize verdiği bilgi çok mühim bir bilgidir. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Bir ayet bu kadar kısa, üç şeyi bizim nazarımıza veriyor. Hem orucun tarihçesini veriyor, hem orucun farziyetini bildiriyor, hem orucun hikmetini söylüyor. Zaten Kur'an böyledir. Kur'an az sözle çok şey söyler. Zaten mucizil beyan olması da bundan dolayıdır. Böyle bir cümleyle, bir ayetle nazarımıza üç bilgiyi verdi. Nedir o üç bilgi? Bir tanesi, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Dolayısıyla ey ümmeti Muhammed, oruç sizinle başlayan bir ibadet değil. Ama sizinle her şey nasıl ki kemale erdi, biliyorsunuz en son inen ayet Maide üçüncü ayet, din kemale erdi, nimet tamamlandı. Her, her şey ümmeti Muhammed olarak sizde nasıl ki kemale erdi, oruç da sizde kemale erdi. Ve orucun bu manadaki tarihçesine vurguda bulunarak bir şeyi nazarlarımıza verdi. Yine çoğunuzun bildiği bir Buhari hadisini size hatırlatayım. Allah Resulü hicret için Medine'ye geldiği zaman baktı ki Yahudiler oruç tutuyorlar. Sordu onlara, bu neyin orucu? Dediler ki bu Beni İsrail'in Firavun'un zulmünden kurtulduğu günün orucu. Ona bir şükür olsun diye tutulan bir oruç. Aslında tuttukları oruç Aşura orucu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da bunun üzerine dedi ki biz Musa'ya sizden daha yakınız. Müslümanlara döndü, dedi ki öyleyse siz oruç tutun ama onlara muhalefet edin. Bir gün önce bir gün sonra ekleyerek onlarla aynı gün sadece tutmayın. Bu da Müslümanların kimlik inşası konusunda aleyhissalatü vesselam Efendimizin özellikle talebidir. Asla biz başka bir din mensubunun bu manada bir şeylerini birebir taklit etmeyiz. Çünkü bizim her şeyimiz özgündür. Bu özgünlüğü şu anda koruyamamamız da sünneti ihlal noktasındaki aslında bir sorumluluğumuzu nazarımıza vermiş oluyor. Buradan bir şeyi öğrendik. Oruç bizden öncekilere farz kılındığı gibi bize de farz kılındı.